Efendim burası 12 senedir faaliyette. Ben 5 sene Japonya'da kaldım, Tokyo'da. Eşimin abileri oradaydı, beni götürdüler. Eşimin de sürekli baskısı gel artık Türkiye'ye, Kayseri'ye gel. Hani gurbet zor, gel bir dükkan açalım diye baskısına dayanamadım. Çıktım geldim. Sene 2014 yılında burayı tuttuk efendim. Burayı açtık. Baba mesleği. Okuldan sonra 3. sınıftan çıkardık. O babamızın yanına giderdik çalışmaya. Severek yaptığım bir iş diyebilirim. Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde doğdum. 1987 yılında doğdum efendim. 12 yaşından beri bu sektörün içindeyim. Yaşım 38. Evli ve bir çocuk babasıyım. 25 sene aşkındır bu sektördeyim. İyi bir dönerin olmazsa olmaz efendim içindeki o baharatlar, tavuk dönerin bir gün önceden mesela terbiye edilmesi, yani 0 derecede beklemesi, tavuk dönerin marinesi çok önemli. Dinlenmesi lazım. Böyle tavuk geldiği zaman direkt baharatı döküp taktığın zaman o tavuk gerçekten hiç tadı olmuyor. Ama bir gün önceden sosa yatırıp da dolapta beklettiğin zaman lezzetine diyecek hiçbir şey yok. <clears throat> Efendim ürünleri alırken bir faturasız kesinlikle mal almayız. Çünkü efendime söyleyeyim gıda zehirlenmeleri çok oluyor. Bugün ben tavuğumu aldığım zaman faturasız hiçbir şekilde tavuk, et almam. Niye diyecek olursanız şurada bir zehirlenme falan olduğu zaman en azından bizimle muhatabımız ona olduğu için biz de her türlü maddi ve manevi tazminatımızı açarız yani tedarikçi firmamıza. Hani burada her şeyi biz yapmıyoruz. Ekmek dışarıdan geliyor. Etimiz dışarıdan geliyor ama faturasız kesinlikle mal koymayız dükkana. Evet, her şeyin arkasındayız yani, kefiliz. Efendim şimdi şöyle söyleyeyim. Ben burayı 12 sene önce açtığımda mahallede tek dönerciydim. Ama şu anda 50-60 tane lokanta var çevremde. Hepsi yapıyor bu döneri. Biz de bu yola çıktığımızda herkes kısmetin yer diyerek, yani rızkı veren Allah'tır. Bunun önüne kimse geçemez. Tabii ki esnaflıkta öncelikle en önemli şey güler yüz. Yani güler yüzün olmadığı sürece istersen vatandaşa bedava dağıt, vatandaş senin samimiyetine gelir. Onun için yani güzel yapacaksın, temiz yapacaksın. Ürünleri bayat ürün kesinlikle kullanmayacaksın. Yani gelen müşteriye surat asmayacaksın. En önemli etken bu. Efendim şu anda 8 tane personelimiz var. 2 tane kurye arkadaşımız var. Seçerken 3 tane çıraklık eğitim merkezinden stajyerimiz var. Kalfamız yukarıda aynı şekilde hazırlık yapıyor. Yani seçerken nasıl seçiyoruz? Bakıyoruz şöyle bir konuşmasına, bir diksiyonuna, bir de geçmişine bakıyoruz. O şekilde yani Allah bize de sana da diyoruz, başlıyor efendim. Güler yüz, tatlı dil, başka bir isteğim yok. Yaşım 38 ama herkes bana abi 25 yaşındasın diyor. Ama yıpranma payı bizde çok yüksek.
Belli bir zamandan sonra işte eklem ağrıları, hani bir hastalık çıkıyor yani bu sektörde genelde çevremdeki arkadaşlarımdan duyduğum yani bizde de ister istemez eski gücümüz yok. Ama sektör icabıyla hani sevdiğim bir meslek, hizmet sektörü yani iyi ki girmişim ama çocuğuma kesinlikle tavsiye etmeyeceğim. Oğlum okusun, iyi bir yerlere gelsin, lokanta sektörüne girmez. Efendim yıllardan beri beni bu meslekte motive eden şey eşimin baskısı. Eşim istediği için yapıyorum yani gerçekten artık hani dediğim gibi ilk başta da dedim ya hani bu sektörde ben çocuğuma hani milyarlar, trilyonlar kazanacağını bileyim girme derim. Bizi babamız soktu bu sektöre ama gerçekten çok yorulduk yani, yıprandık. İnsanları tatmin etmek, memnun etmek hani iyi bir şey, güzel bir şey severek yapıyorsun ama günün gününü tutmuyor. İki gün randımanlı çalışıyorsun, üçüncü gün sinir stres oluyor. Temizlik konusunda yani benim üst katımdan mutfak, lavabo vesaire her yeri eşim bizzat ilgilenir. Hani yaparlar, elemanlar temizlerler. Temizlik ürünlerinden hiçbir şeyden kaçınmayız. Çamaşır suyundan tut, kireç çözücüne kadar yani kesinlikle en kalitesini alırız. Yani temizlik konusunda vazgeçilmezimiz hijyen. Yani kişisel bakımı insanların özellikle buna çok önem gösteririz. Tırnaklar, efendime söyleyeyim saç sakal bizim için çok önemli. Kayseri'ye gelen halkımızı kesinlikle yani bura olur olmaz illaki mantımız meşhur, pastırmamız, sucuğumuz meşhur yesinler. Erciyes Kayak Merkezi'ne gitsinler, oraları görsünler. Hayvanat bahçesi var, millet bahçesi var. Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'ne gitsinler, görsünler. Kayseri'ye de gelirlerse bu kardeşini ziyaret etsinler. Hepsinize saygılar, sevgiler efendim.